Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin ve imamil muttakin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim teslimen ila yevmiddin. Amma ba'd. Bakara suresinin yüz yetmiş yedinci ayetini çok kısa, her yerde açıklaması var. Bir e, yönüyle daha açıklamaya çalışacağız. Leysel birra en tuvellu vucuhakum. Yani iyilik bu değildir. İyilik sizin yüzünüzü bir yere çevirmeniz değildir. Yönelmeniz değildir. Böyle ben iyiyim diyemezsiniz. Kıbelel meşriki vel mağribi. Doğuya ya da batıya yüzünü çeviren ben iyiyim diyemez. Çünkü onunla beraber iyiyim diyebilmen için yapman gereken şeyler var. Gönlünü bir kere çevirmen lazım. Fizik olarak başını sağa sola çevirmekle nasıl iyi olabilirsin? Secdeye, rüküye yöneliyorsun ya. وَلَاكِنَّ الْبِرَّ. Peki nedir bu iyilik? Nasıl olacak bu? Men âmene billah. Burada birkaç madde var. Men âmene billah. Allah'a inancın sağlam olacak. Gönülden, kalpten, kökünden. Vel yevmil ahir. İyiyim diyebilmen için bunları yapman gerekiyor. Vel yevmil ahir. Ahiretle ilgili bir sorunun olmayacak. Giden mi var, gelen mi var? Bilen mi var, eden mi var? Efendim işte onunla ilgili şöyle basit cümleler. E biraz yanacakmış, ütülenecekmiş, çıkacakmış işte. E cehennemde olsa razıyım seninle beraber. Ben seninle onunla cennete gitmem. Cehennem daha sıcak giderim ben. O ahiret inancı böyle bunları kaldırmaz. Ya sağlam bir inanç. Sadık, dost doğru. Allah Kur'an'da, ayetlerde ahiretle ilgili ne bildiriyorsa onların hepsine inanacak. Vel melâiketi, meleklere inanacak. Çünkü onlar seni koruyor. Onlar seni duyuyor. Onlar sana, senin peygamberine, insanlığa vahiy getiriyor. Allah onlara görevler vermiş ve yaratmış kulluk için. Vel kitap. Allah kitaplar gönderiyor insanlığa.
Ve nebiyyin, peygamberler gönderiyor. Bunlarla ilgili hiçbir sorun olmaması gerekiyor. İyiyim diyebilmen için. Bu ayet-i kerimeye göre. Sonra başka yapman gereken şeyler var. Ve âtel mâle alâ hubbihi. Maldan vereceksin. Sevdiğin mallardan. İşte Zülfiyar'a dokunan da burası. Vermemek için bahane bulmayacaksın. Vermemek için fetvalar uydurmayacaksın. Hubbihi. Sevdiğin malları, sevdiğin insanlara seveceksin onları. Zevil kurba. Akrabalar, yakınlar, komşular, muhtaçlar. Akraba içinde darda olanlar, zorda olanlar. Vel yetama. Yetimler, ana baba şefkatinden mahrum olanlar. Vel mesakin. Fakirliğin bir alt derecesi. Evi barkı belki yok. Miskin. Düşkün. Kazanacak durumu yok. Üstü başını yıkayacak durumu yok. Giyinecek durumu yok. Yani miskin. Düşmüş. Allah düşürmesin diyoruz ya, düşmüş. Ve ibn sebil. Yollarda kalmış. Ailesinden, evinden, kazancından, dükkanından, imkanlarından uzakta. Ve ibn sebil. Yolcu. Bunlara iyilik yapacaksın diyor Kur'an. Daha vel mufune bi ahdihim izâ ahadu. Söz verince bunu yerine getireceksin. Kullara, insanlara verdiğin söz. Ya adam zaten sahtekar, yalancı, yok Yahudi, yok. Kim olursa olsun. Söz, sen Müslümansın. Sen söz verince bunu yerine getireceksin. Vel mufune bi ahdihim izâ ve sabirin ve firrikab. Sabır, iyilik yapmakta devam edeceksin. Sabır göstereceksin. Yılda ayda bir kere iyilik değil. İstikrarlı. Ve firrikab vel garimin ve ibnis sebil. Evet. Vel mufune bi ahdihim izâ ahadu. Ve sabirne fil be'sâ.
Bu be'se üç kısma ayrılıyor. Ee, Hinel be's, en zor anda, dar zamanda, ve tarra vel be'sai ve tarrai ve hinel be's. Bütün bu saydığımız maddeleri yapacaksın ve ulaike, işte bu yukarıda saydığımız hepsi ellezine sadaku. Müminler sadıktır. Yüzlerce ayet vardır bu konuda. Sadakat nasıl olur? Allah sadıklarla beraberdir. Sadıklar cennete girer. Bu ayetle ele aldığımızda ayetin saydıklarını yapınca sadıklardan kabul ediyorsun Allah. Ülâike sadaku. İşte sadık oldular. Ve ülâikel muttakun. Ve takva sahibi oldular. Dolayısıyla Bakara yüz yetmiş yediyi ele aldığımızda önce bir inanç bölümünü görüyoruz. Yani oraya buraya yönünü çevirmen bir iyilik değildir. İyilik Allah'a, meleklere, peygamberlere, kitaplara, ahiret gününe inanmandır. Sevdiğin mallardan kimlere veriyorsun? Akrabalarına, yakınlarına, muhtaçlara, fakirlere, kölelere, yetimlere, miskinlere. Söz verdiğinde, ahdettiğinde, nezrettiğinde, adadığında adak bunu yerine getiriyorsun. En dar günde, en zor günde bile, en zor anda bile sabır gösteriyorsun. İyilik yapmada sabır. Ya ben sabrediyorum, ben cebimden <laughs> para çıkarmıyorum değil yani. Sabırla vermeye devam ediyorsun. E bitecek diye korkarsan, korktuğun başına gelir, biter. Eskileri basalarsan, biriktirirsen, eskilerle kalırsın. Ver ki yenileri, Allah sana yeni şeyler versin. Dolayısıyla hani Bakara makara diyenler de olurdu ya. Bakara suresinde e, Kur'an'ın belli bir bölümünü içeriyor. Tıvalı mufassal deriz biz buna. Uzun bir suredir Bakara. Fatiha'dan sonra Kur'an'ın diziliş şeklinde kitaplaştırıldığında Kur'an-ı Kerim bir kitap haline getirdiğimizde, buna mushaf dediğimizde en büyük suresidir. Fatiha bir açış suresi. Bir dua ile açıyor. Ondan sonra da yüzlerce ahkamı, hükmü, bilgiyi ortaya koyuyor Bakara suresi.
Efendim kelime anlamı filan önemli değil onun. Surelerin ismini Allah indirmemiştir. Surelerin ismini Hazreti Adem, Hazreti Osman zamanında toplanan Kur'an'ı nüsheden, nesheden, kaleme döken katipler ve o e, yüce heyet ne ismini verelim bu sureye diye rey şeklinde oy çokluğu, fikir birliğiyle beraber aklı çalıştırarak e, bunun içinde bu geçiyor yani. Buna bunu vermemiz uygundur. Diğerleri demiştir uygundur yani. Siz Bakara'ya başka bir isim de söyleyebilirsiniz. Allah bunun hesabını sormaz. Allah sadece ayetleri indirir. Biz yazmış, toparlamış ilk Müslümanlar, halifeler. Buna o ismi vermişler. Biz de bu isme saygı duyuyoruz. Bu isimle devam ediyor. Evet, özetlersek, iyilik başını doğuya batıya çevirmen değildir. Tam derin bir inançla, sevdiğin mallardan vermekle, sabretmekle, zor gününde, dar gününde, en zor anında bile vermekle iyilik olur. İşte o zaman dost doğrusun sen. İşte o zaman kalbin temiz, takva, işte en güçlü imana sahipsin. Azimet diye bir şey vardır ilmihalcilerde. Azimet bir şeyin yapılabileceğin en güzelini yapmak. Bir de ruhsat vardır. E hocam şöyle yapsam olur mu? Böyle yapsam olur mu? Aa da olur olur. Sen zenginsin, ağasın. Şimdi sana hayır desek olmaz. Yani yemeğini de yiyoruz, çayını da içiyoruz. Ufak tefek bir şey de görüyoruz senden yani. Şimdi sana caiz değil desek olmayacak. Hadi bakalım caiz olur. Dolayısıyla bu caizliğe değil de azimeti ele alacağız. En değerlisini, en iyi yapılacak şeklini, ihsandır ki bunun diğer bir adı. İşte bu takva da yani diyelim Müslümanız. Diyelim ki kulluk yapıyoruz, ibadet. En güçlü şeklini ifade eder. Dolayısıyla e, ben falan yerden böyle duydum. E, bu daha sevaptır. Böyle bir gece varmış, böyle oluyormuş. Yok böyle bir şey. Bütün geceler aynı. Bütün günler aynı. Yeni bir ayet gelmedi. Din değişmedi. Dine zam yapma. İlave yapma, ekleme yapma. İbadetler hayatımıza serpilmiştir. Bellidir bunlar. Kaldırabileceği bir yük vardır insanın. Eşeğin heybesine, Katıra, hayvana, ata koyduğun yük bellidir pazardan aldığında. Götüreceği yük bellidir. Bu sikleti çekmez diyoruz ya, bu ağırlığı çekmez bu. Allah kaldıramayacağı yük yüklemez. Bir gecede yüz rekat namaz olmaz. Beş vakit namaz var abicim ya. E, kuşluk kıl, evvabin kıl. Efendim, teheccüd kıl. Ama yüz rekat kılma. Bin rekat kılma. Yani her sene artırma bu namazları. Gözünü seveyim ya. Heybene, olup olmadık şeyler doldurursan çekmez yükü. Farzların yanına tıkıştırırsan uydurukları farzlardan mahrum olursun. Sana lazım olan şeyleri satarsan lazım olmayan şeyleri alma, alırsın. İhtiyaç olmadığın şeyleri alırsan ihtiyaç olduğun şeyleri satmak zorunda kalırsın. Koyacak yer bulamazsın heybede. Sığdıramazsın dini. Farzlar seni kurtarır, vacipler kurtarır, sünnetler kurtarır. Sünnet seni seni kurtarır. Ama sen e, duydum. Peki hocam ne olacak ki yani yapıversek? Hiçbir şey olmaz. Buyur yap. Ama bir yol çizmiş oluyorsun. Bir adet ortaya koymuş oluyorsun. Öyle diye diye sonra senin yaptığın iş bir farz oluyor. Onu hiç kimse değiştiremiyor. Ama böyle bir farz yok. E işte dinde buna, hadislerde buna bidat diyor. Kardeşim, heybene, yörük kardeşim. Antalya'nın yörükleri meşhurdur. Bagajına gereksiz şeyler koyma. Bellidir bunlar. Ne koyacağım bellidir. Belirlenmiştir. Yeniden bir keşfe gerek yoktur. Yeni şeyler yumurtlamaya gerek yok. Yeni şeyler uydurmaya gerek yok. Ne çekerse bundan çekiyor bizim insanımız, dindarımız. Çok iyi niyetli, çok saf, temiz. Hiçbir kitap okumaz. Dinledi, duydu. Aa, bu hoca hoşuma gitti ya. Bu adam hoşuma gitti ya. Tamam, adam hoş, adam, adam hoşuna bir şey demiyoruz ama anlattığı hoş olması lazım. Doğruları anlatması lazım. Allah'ın dinini mi, kendi cemiyetini mi düşünüyor? Kendi şirketini mi düşünüyor? Seni mi düşünüyor? Sürekli senden bir şey mi istiyor? İttebi'û men lâ yes'elukum ecran ve hum muhtedûn. Sizden bir şey istemeyenler en doğrulardır. Onlara tabi ol, buyuruyor Allah. Sürekli istiyor. Şuraya yardım edelim, buraya bunu yapalım. Efendim işte bu kadar sevap bunlar falan.
Allah Resulü buyurmuştur neyin ne kadar sevap olduğunu. Yani Peygamberimize, Efendimiz'e bir kişi gelir diyor ki ben bu kadar yaparım. Tamam. Sen bunu yaparsan zaten cennetliksin. Yeter ki bunu bırakma. Ya böyle olur mu ya? Yeter ki velev akal az da olsa sen beş vakit namazını devam ettir. Allah mal vermişse zekatını ver. Daha uydurma abi. Ramazan'ını tutabiliyorsan tut. Yani üç ay, beş ay, sekiz ay uydurma abi. on iki ay, sene on iki aydır. Ramazan-ı Şerif Kur'an'da belirtilen Kur'an'ın indiği aydır ve onu Kadir Gecesi de Allah Teala'nın bize bahsettiği, övdüğü mübarek bir gecedir. E sen sürekli geceler, gündüzler uydurup durma yani. İbadetler uydurma. Çünkü bu insanların nefsine zor gelir, bu gençlere zor gelir, bu camiler boşalır. Sevdiremezsin İslam'ı. İslam'ın hep böyle bir aydınlık yüze ihtiyacı var. Nerede bir İslam görsen öfkeli din adamı, kapkara yüzü, parmağı böyle kılıç gibi, sürekli insanları suçlu gibi tehdit eden, sürekli onlara tepeden bakan, kendisi cennetin köşesine oturmuş, hanginizi kurtarayım, İşte yakarım ha canınızı filan, bütün her şey elinde, sizi itaat ettirmek istiyor. Kimse doğruyu sorgulamıyor. Sorgulayanlara da zındık diyorlar. Onu izlemeyin, bunu izlemeyin falan diyorlar. Siz öncelikle Kur'an'ı izleyin, ayetleri inceleyin, izleyin, meallerini dinleyin. Hiçbir yere sapıtmazsınız. Allah'a emanet olun.